Merhaba arkadaşlar, ben kombi kart tamircisi. Baymak Baxi Luna 3 kombilerde E03 hatası. E03 hatasının birçok nedeni vardır. Biz sadece kart kısmını yapıyoruz. Diğer kısımlarına bakmıyoruz. Sadece kartla olan kısmına bakıyoruz. Ama E03 nedir? E03 ilk önce bakacağınız yerler hava prostatına bakarsınız, fanına bakarsınız, kablolarına bakarsınız. Buralarda bir sıkıntı var mı, yok mu? Eğer buralarda bir sıkıntı yoksa kombinizin büyük bir ihtimal anakartı arızalıdır. Anakartı görmüş olduğunuz şekilde Luna 3 Baxi'nin. Bu kartı bana ulaştırdığınız takdirde tamiratını yapabilirim. Test cihazımızla testini yapabiliriz. Kombi varmış gibi kandırarak herhangi bir arıza olup olmadığını görmekteyiz. Tamiratını kısa sürede yapabilirim. Bana ulaştırabilirsiniz bunu. Yerim İstanbul Ümraniye Namık Kemal Mahallesi'ndedir. Türkiye'nin her yerinden bana ulaştırabilirsiniz. İstanbul'daysanız kendiniz getirebilirsiniz. Kısa süre içerisinde tamiratını yapabilirim. <clears throat> Diyeceklerim bu kadar. Ya da maddi gücünüz varsa sıfır kart da alabilirsiniz. O size kalmış. Ama tamir yolunda maliyeti uygun olur. Bana ulaşabilirsiniz. Telefonum yazıyor. Adresim yazıyor. İyi günler diliyorum size arkadaşlar.